Merhaba arkadaşlar, Arabic World kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle teknolojiyi nasıl lehimize çevirebiliriz yönünde ilerleyeceğiz. Şöyle ki dersimizin sloganı Arapça hayatımın parçası değil, Arapça hayatım olacak arkadaşlar. Yani Arapçayı daha iyi ve hatasız bir şekilde, rahat bir şekilde öğrenip ve geliştirebilmemiz için onu hayatımıza enjekte etmemiz lazım arkadaşlar. Yani onu her anımızda yaşamamız lazım. Fikirlerinizde, filmlerinizde, dizilerinizde, düşüncelerinizde, rüyalarınızda, her anınızda Arapça olması lazım. Tabii bu bütün diller için geçerli. Yani yeni bir dili öğreniyorsan onu hayatının her parçası yapmalısın. Şöyleydi, biz başladığımız zamanlar, yani ben Arapça eğitimime başladığım dönemlerde günlük olayı olurdu mesela. Günlük tutma. Her ne kadar yazamasam da günlük tutmaya çalışırdım. Hani ve günlüğü tutarken yaptığım şeyler haricinde kendimi her anımda ifade etmek istiyordum. Mesela yataktan kalktım, yatağımdan indim, terliğimi giydim, odadan çıktım, tuvalete gittim, dişimi fırçaladım, işe gittim, geldim, okula gittim, geldim, şu saatte gittim, oradan lokantaya geçtik. Bu şekilde tüm detaylara girmeye çalışıyordum. Hani günlüğümde belki bunlardan bahsetmiyorum. Türkçe yazdım ama yazmak istesem ne kadar detaya girebilirim, neler ekleyebilirim, hepsini ekliyordum. İkinci bir şey ise Arapça, yani telefonu kullanırken telefonumu Arapça yapmıştım. Yani bunu birkaç ay sonra yapmıştım. Hani 1-2 yıl sonra değil. Arapça öğrenmeye başladığım o süreçteki ilk dönemlerde yapmıştım bunu. Daha anlamıyordum bile yani hani. Fakat kendimi zorunlu hissettirme psikolojisine sokmak istiyordum. Yani benim başka çıkarım yok artık. Öğrenmek zorundayım. Bunu hissettirmek istiyordum kendime. Bu şekilde yaparak ilerledim arkadaşlar. Bunu size de tavsiye ederim. Faydasını göreceksinizdir. Bundan sonra da şöyle bir şey yaptım. Aile içinde biz arkadaşlar hani bulmaca oyunları oynarız. Yani bulmaca oyunu var bir tane özellikle. Onun üzerinden ilerleriz. Böyle bulmacalar çözeriz. Onu yaparken aklıma şu geldi. Ben dedim neden bunun Arapçasını oynamıyorum? Durum böyle olunca oturup o oyunun Arapçasını araştırdım, buldum. Ondan sonra ona benzer o oyun üzerinden ilerledim. Ve bu videomuzda sizlere bu bulmuş olduğum 5 tane program üzerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı olur. Hazırsanız başlıyoruz. İlk programımız arkadaşlar Kelimeti Sır. Kelimeti Sır. Bu programda yani bu oyunda bu bahsedeceğim programlar hep bulmaca üzerine olan oyunlar.
Bu bulmacada arkadaşlar başlangıç düzeyi için güzeldi gerçekten. Hatta tüm düzeyler için yani kullanabilirsiniz. Zaten oyun belli merhalelerden oluşuyor. Yani belli dereceleri atlayarak ilerliyorsunuz. Başlangıçta basit, orta, yüksek seviye şeklinde ilerliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Kelimeti Sır. Şu şekilde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 böyle marhaleler halinde mecmualar, gruplardan oluşuyor. Tabi bunun öncesinde böyle biz birinci gruba girdik. Oradan bunları tamamlıyorsunuz. Bundan sonra ikinci gruba şeklinde ilerliyorsunuz. Mesela 2 numarada yönler var. Girelim yönlere. El-itticahat. Mesela ne demiş? Şemal. Hemen buradan buluyoruz. Cenup. Şark. Garp. Başlangıç olduğu için böyle kolay gelebilir ama böyle farklı şekillerde de geliyor. Mesela bakın kelimeti sır demiş. Burada şifreyi vermiş bize, ne diyor? Edat tustahtan fi marifetil itticahat min hamset huruf. 5 harfli yön bulmada kullanılan nedir? Pusula. Böyle basıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ahsent. Ettali gelecek kısım. Mesleklere geçiyoruz. Burada mesleği veriyor bize. Mesela aynen bunu yapmışım ben. Habbaz demiş. Hemen burada devam edelim biz. Birkaç yaptıklarım zaten belli oluyor. Habbaz burada. Hayyat demiş. Hemen terzimizi de bulalım. Hayyat. Allah Allah. Hah. Bu şekilde arkadaşlar.
İkinci oyunumuz ise Helhe vehtelhe. Bul ve yüksel. Bul ve ilerle yani. Bu oyun da yine arkadaşlar çok zevkli bir oyun. Size kelimelerin baş harfini veriyor. O harflerden yola çıkaraktan belli bilgileri veriyor. O bilgilerden yola çıkaraktan harfi tamamlıyorsunuz.
Evet, bir diğer oyunumuz arkadaşlar. Helha vahtelha. Hemen buradan geçiyoruz. Bir. Burada hemen birden başlıyorum ben. Bire bastım. Ne demiş? Gördüğünüz gibi iki tane kısım var. Mekan tahzin, hayvan elif. Şimdi arkadaşlar mekan tahzin, hemen buradan bakalım depolama yerleri ne var? Müstevda. Evet, başka ne diyebiliriz? Farklı farklı gidebilirsiniz. Yani mesela H harfiyle ne vermiş? Burada hayvanlarda burada ne olabilir? Himar. Hisan. Ondan sonra burada ne var? Sanduk. Hazane. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela bölümü bitirdik. Hemen buradan 2'ye geçiyoruz. İkinci bölüm ne demiş? Zaviye. Köşeler ne olabilir? Köşeler Keskin. Ondan sonra fil mathaf, müzede ne olur? Mesela turas, tarih. Ondan sonra esar. F harfiyle fünun. Fünun olur. Pardon. Fünun. Bu şekilde arkadaşlar bu oyunumuzda oynayabilirsiniz.
Üçüncü programımız ise arkadaşlar Kelimet Crash. Kelimet Crash. Bu oyun da yine simgeler veriyor size. O simgeler üzerinden ilerliyorsunuz.
Evet, diğer oyunumuz arkadaşlar Kelimet Crash. Buradan başlayalım. Ben birden başlıyorum hemen şöyle tekrar. Birinci boyun. Fikülü marhale tuzhar sura. Aynen her bölümde suret, fotoğraf çıkıyor ve hune tuzhar kelimeler burada. Kelimeleri cid kelimetle alakat aynen. Fotoğrafla alakalı kelimeleri bulup arkadaşlar gösteriyoruz. Burada zaten başlangıçta bizlere tanıtıyor. Mesela şems demiş. Ahsentel enced kelime dav. Dav kelimesini bul. Yani ışık buradan hemen buluyoruz. Yani güneş deyince aklımıza neler geliyor? Harara, sıcaklık geliyor. Hem başlangıç seviyesi hem de bolca kelime bilgisi edinebiliyoruz. Yani yeni kelimeler öğrenebiliyoruz. Mesela tabi yardım bölümü de var diyor. Onu göstermiş el müsaadet. Şu an için mesela ne bu? Asel. Asel. Başka buna ne diyebiliriz? Burada ne olabilir? Mesela helu. Ayrıyeten ne olabilir? Hik ve nahel. Bu şekilde arkadaşlar bu oyunumuzda. Böyle ilerliyorsunuz. Yukarıya doğru devam ediyor.
Dördüncü oyun ise Brain Test. Bu biraz daha ileri seviye oluyor arkadaşlar. Yani artık okuyup anlamanız, hızlı bir şekilde hareketsiz okuma yapmanız lazım. Oyunda size zeka testine sokuyor Arapça üzerinden. Kısa, basit ama işin biraz daha içine, yani biraz daha farklı bakmanızı sağlıyor olaylara. Oyunu oynayınca zaten ne demek istediğimi daha iyi göreceksiniz, anlayacaksınız. Hoş ve eğlenceliydi, yani sevdim. Hem Arapça zaten her şey. Sizin için yani çok etkili ve yararlı olacaktır.
Diğer oyunumuz ise arkadaşlar Brain Test, zeka testi oyunumuz. Burada da mesela Helen جميعهم يحتوي على aynen. Aylardan.
Son oyunumuz 5. programımız ise bahsetmiş olduğum, hani Türkçesini oynadığım ve birçok dilde de çevirisi bulunan bir oyun arkadaşlar. Zevkli bir oyun. Yine derecelendirme başlıyor ve sonuna gelemedim hala. Çok zevkli, eğlenceli. Kelimeleri size veriyor. Mesela başlangıçta 3 kelime veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. O kelimeleri birleştirip bulmaca yapıyorsunuz. Yani aşağıda harfleri veriyor size. Pardon, harfleri birleştirerek kelimeleri buluyorsunuz. Programın adı ise arkadaşlar Wow. El Kelimatil Mutakatiya Wow yazarsanız çıkar arkadaşlar.
Bu oyunda arkadaşlar açılıyor şimdi. Sizin için tekrar indirdim çünkü ilerledikten sonra eski bölümlere tekrar dönüş yapamıyorsunuz. Evet, önce dili seçiyoruz. Arapçayı seçtik. Buradan gördüğünüz gibi arka planda Mısır var. Arapça seçtiğimiz için böyle Arap ülkelerine dair seyahat yerlerini paylaşıyor. Şimdi kum bi vasle huruf kelimet ilm. Aynen birleştirdik. Zaten başlangıçta size yardımcı oluyor. Mesela burada ne var? Amel. Lema. Gördüğünüz gibi şöyle ilerliyoruz. Ettali geçiş yapalım. Burada cebel var. Evet. Cebel. Sonu bak ortada L harfi ne var? Celbetmek. Tamam. Rihle, yolculukta gidiyoruz. Hemen diğerine geçelim. Evet, bize bilgi verdi arkadaşlar. Şu ortadaki bölüme bastığımız zaman ne oluyor? Harflerin yeri değişiyor. Bazen göremediğimiz zaman kelimeyi harfleri değiştirerek o kelimeyi bulabiliyoruz. Mesela levha, helva, helu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyunumuz da bu şekilde ilerlemekte.
Evet değerli dostlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarız sizler için faydalı ve eğlenceli bir video olmuştur. Sizin de bizlere söylemek istediğiniz, arkadaşlarımıza, bizleri izleyen arkadaşlarımıza aktarmak istediğiniz tecrübeleriniz varsa arkadaşlar bunları yorumlarda bildirerek Arapça öğrenmek isteyen kardeşlerimize yardımcı olabilirsiniz. Umarız faydalı ve eğlenceli bir ders olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen.